Doğada bulunan zehirli bitkiler. Porsuk ağacı. Porsuk ağacı çam ağacına benzer iğne yapraklı ve kırmızı meyveli bir ağaç türüdür. Bu bitkinin hem meyveleri hem yaprakları, kökleri yani bütün bitki kısımları zehirlidir. Özellikle kırmızı renkte göz alıcı meyveleri oldukça zehirli olup kesinlikle tüketilmemelidir. Çam ağacıyla karıştırılmaması da önem arz etmektedir. İt üzümü doğada yabani olarak bulunan otsu tek yıllık bir bitkidir. Bu bitki yaza doğru siyah renkli meyveler oluşturur. Bu meyveler içerisinde bulunan solanın maddesinden dolayı oldukça zehirlidir. Meyveler kesinlikle tüketilmemelidir. Mide bulantısı, ishal, halsizlik gibi sonuçlar doğurabilir. Dikkat edilmesi gereken zehirli bir bitki. Baldıran otu yaprakları maydanoza benzeyen ve beyaz renkli çiçek açan bir yapıda. Bu bitkinin içerisinde de çeşitli zehirli bileşikler bulunmaktadır. Kesinlikle maydanoz gibi alıp tüketilmemeli. Çünkü zehirli ve gerçekten ölümcül olabilecek e, nitelikte. Zakkum ağacı da e, park ve bahçelerde süs bitkisi olarak kullanılır. Kırmızı beyaz çiçekli renkli olanları mevcuttur. Bu bitkinin de hem yaprakları hem de çiçekleri oldukça zehirli. Kesinlikle şifa niyetine kullanılmaması gereken, dikkat edilmesi gereken bir bitkidir zakkum ağacı. Acı kavun doğada yabani olarak yetişen bir bitki. Bu e, sonbaharda bir meyve oluşturuyor ve meyveli genellikle sinüzit tedavisinde kullanılmakla beraber oldukça zehirli, çok dikkat edilmesi gereken bir bitki acı kavun bitkisi.